Egzama, sedef ve tüm cilt hastalıklarını tedavi edecek bir krem var. URAW Meyan Kremi bitkisel içeriğiyle mucize meyan kökü en ciddi cilt hastalıklarını hızlı, etkili, doğal ve acısız yollarla tedavi eder, geriye sağlıklı bir cilt bırakır. Geçmişten günümüze iltihap giderici, önleyici ve antiseptik özelliğiyle tıp alanında kullanılan meyan kökü mucize etkisiyle cildi tedavi eden bitkilerin en değerlisi. Tam yedi kat daha etkili meyan kökleri şimdi URAW Meyan Kremi formülünde. En derin izlere bir miktar meyan kremi uygulayın. Ne kadar hızlı tedavi ettiğini gözlerinizle görün. URAW Meyan Kremi pullanmaları, katılaşmış deriyi, çatlakları, iltihapları, tüm yaraları söker atar. Yeni deri oluşumunu sağlar ve size pürüzsüz bir cilt sunar. URAW Meyan Kremi kullananlarda egzama yok, sedef yok, kurdeşen yok, akne, yara, kızarıklık, tahriş yok. Sağlıklı ve canlı bir cilt var. Düzenli kullanımla birlikte yaraların tekrarı yok. URAW Meyan Kremi, urav nokta com nokta tr ve tüm eczanelerde.